Evet. Yine videomuza yine hoş geldiniz arkadaşlar. Bir ara verdim kısa. Yine başlayalım. Nerede kalmıştık? Ha, şurayı anlatıyorduk değil mi? Bunu anlattıktan sonra artık yavaş yavaş çizime giriş yapacağız. Yani maalesef siz söyleyin, UZEM üzerine hala kayıt yapamıyorum arkadaşlar. Yani başıma bela işte. Buna kayıt alacağım, bu kaydı tekrar size dinlettireceğim. Oo, yani insan biraz şey yapıyor. Neyse. Yapacak bir şey yok, mecburen yapacağız. Şimdi arkadaşlar bizim şuradaki browse bir düğmemiz var. Burası biz ürün ağacı diyoruz. Eğer bu damalı taşı yaparsanız ürün ağacı biraz da şey yapar. Kapatırsınız, bu ürün ağacımız biraz daha genişler. Şimdi bu ürün ağacımızı arkadaşlar şuradan tutup kısaltabilirsiniz. Tamam. Şuradan gelip uzatabilirsiniz ama bu uzatmanızı hiç tavsiye etmem. Mümkün olduğu kadar kısaltmaya çalışın. Ya da şuraya kapısını kapatabilirsiniz. İşte burada bir comment, yani yorum yapılacak kısım. Bir de browse olan kısım olacak arkadaşlar. Tıklarsınız, buradan gelir. Şimdi ha bunu şuradan da yok edebilirsiniz. Bir de, neyse onu önce şunu atalım. Şimdi arkadaşlar bakın benim şurası ana resmimin adı. Piston linking bilmem ne. Tamam. Eğer bunu yanlışlıkla bu bak göz şu demek. Kapatıyor. Silmiyor, kapatıyor. Geçici olarak kapatıyor. Tamam. Hide yapıyor. Geldik şey yapıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Eğer şu okları bakın bu oku tıklarsınız bunun altındaki tüm buna işte ürün ağacı dediğimiz bu. Document Center kullanırsınız. Tıklayın arkadaşlar. Bakın birim değiştirme. Hani birim değiştirme preferences yapıyorduk ya. Bu birim değiştirme buradan da halledebilirsiniz yani. Tamam mı arkadaşlar? Buradan gelip işte milimetre, santimetre bilmem ne yapabilirsiniz. Geliyorsunuz bakın şuraya gelip edit diyorsunuz. Change, değiştirme. Şu anda milimetreye geliyorsun bak onu geliyor şuradan. Biraz şöyle biraz şey yaparsın. Geliyor tık diyorsunuz. İsmi hemen buradan geliyor arkadaşlar. Tamam mı? Bu burası ne yarıyor? Yani milimetre bazında veya bunu tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu bakın tıkladık ya üstten bunu işte üst görünüş yap. İşte bunu işte ön yap. İşte bunu bu yap. İşte bunu şu yap diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer bunu sağa tıklayıp new derseniz bakın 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 şu benim şey name views'in üzerine gelip sağa tıklayıp new derseniz buraya sizin arkadaşlar yeni bir isim vermek F2 tuşu burada.